Bugün yine makyaj yapıyoruz. <laughs> Bu sefer makyajı yaparken tam bir ilkbahar rengi kullanacağım. Ama genel olarak canım kardeşlerim, gözlüklü kardeşlerim için konuşacağım. Yüz açısından çok güzel tiyolar vereceğim. Hadi başlayalım. Öncelikle gözümden başlayacağım. Onun için Beaulis Concealer'ını süreceğim. Sarı bir makyaj yapacağım. Yani gerçekten sadece sarı rengi kullanacağım. Başka hiçbir şey <laughs> kullanmayacağım. Onun için de Revolution'ın Sofix paletinden bu sarı rengi kullanacağım. Çünkü gerçekten en iyi rengi veren bu. Ve ucu bombeli ama böyle çok dağ dağınık olmayan bir fırça <laughs> kullanacağım. Bahar geldiği gibi çılgınlar gibi yaptığım bir makyajdır kendisi. Çünkü çok seviyorum. Yani tek renk çok güzel duruyor. Özellikle de siyah böyle kalın ya da nasıl isterseniz çekeceğiniz bir eyeliner. Eyeliner için de yine Beaulis markasının Zoom It diye dip liner'ını kullanıyorum. Kesinlikle çok güzel. Sürdüğünüz anda direkt kuruyor ve harika duruyor. Yine Beaulis markasının hani çok fazla dışarıda ya tek olarak kullandığımda kirpiklerimde duruşu böyle çok acayip bir şey değiştirmediği için kirpik takacağım zaman kullanıyorum. Kirpik olarak daha önce de göstermiştim, Nascita'nın kirpiklerini kullanacağım. Çünkü gözlüklü arkadaşlarımız için benim gibi kader ortaklarıma gelirsek e, bu kirpikler hani böyle e, geniş duruyor okey ama dipten böyle dar, uçlardan da uzunlamasına olduğu için çok rahat bir şekilde göze oturuyor ve gözle değmiyor. Evet. Kirpikleri de takınca gerçekten bir şeye benzedi. Şimdi yüz makyajına geçiyoruz. Önce baz. Baz olarak ışıltılı bir baz kullanacağım. Gözlerim yani çok böyle abartılı olmadığı için.
Özellikle cildiniz yağlıysa bazı, yani özellikle ışıltılı bazları çok böyle abartılı sürmeyin ki fondöteniniz yüzünüze oturabilsin. Ve özellikle gözlüklü <laughs> arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim, fondöteniniz yüzünüze oturmazsa o gözlük gerçekten çok kayacak ve çok şeyi bozacak demektir. Özellikle burun bölgesindeki şeyleri bozacak demektir. Onları bozmaması için. Şimdi bunu hem e, süngerle de yapabilirsiniz. Makyaj sonrasında da, yani fondöteninizi, concealer'ınızı sürdükten sonra da yapabilirsiniz. Ama ben fırçayla ve öncesinde çok az. Buradaki püf nokta, normalde baking yaparken hani e, böyle pudralar yüzümüzdeyken biraz bekliyoruz cildin bunu emmesini. Fakat e, öncesinde sürdüğümüz için çok beklemiyoruz. Direkt böyle o fırçayla onu siliyoruz. Bu yüzden süngerli. Evet, şimdi fondötene geçiyorum. Fondöten olarak ben her daim e, biraz daha mat fondötenleri tercih ederim. Bunun için de Yves Rocher'in fondötenini kullanıyorum. Özellikle hani burnunuzun bu kısımlarına kadar uyguluyorsanız concealer'ı kesinlikle sonrasında da hani pudra kullanmanız gerekecek. Ve çok böyle sabitlenmeye gerek olmayan concealer'lar seçin kendinize. Tabii ki Beaulis'in Closet Concealer'ı. Evet, şimdi gözlük takanlar için tabii ki de en önemli unsur olan çok azıcık baking yapacağız. Yine aynı pudrayı alıyorum. Bu sefer süngerle yapıyorum. Süngerin bu sivri ucuyla diyeyim. Burnun şu kenarına yoğunlukta olmak üzere çok azıcık göz altlarıma da sürüyorum. Ve burnumun bu üst kısmına da sürüyorum. Tabii eğer yağlı bir cildiniz varsa cildinizin diğer noktalarına da uygulayabilirsiniz. Ve bazdan sonra uygulamadıysanız. Eğer benim yaptığım şekilde aynı sıralamayla gittiyseniz bazdan sonra uyguladıysanız hiç böyle çeneye vesaire uygulamaya gerek yok. Çünkü uygul- tekrardan yaparsanız çok böyle sahra çölü bir e, <laughs> görünüme sahip oluyorsunuz. Şimdi direkt bronzer'a geçeceğim. Bronz kitini kullanıyorum. Her ne kadar cildim yağlı yağlı desem de sürekli yine de bu şeyi çok fazla tutmuyorum ve bunu temizledikten sonra tabii ki allık.
Böyle bir fırçayı alıp burnunuzu bronzerla kontürleyebilirsiniz. Bronzer'ın hani olabildiğince en açık rengini alın ve çok fazla böyle bocalamayın. Ruj olarak da Rival de Young'ın sıfır altı numaralı Maybelline'in sıfır beş Loyalist'ini uygulayacağım. Ve son olarak setting spray. Direkt gözlüğünüzü takmayın. Setting spray biraz emilsin. Gerekirse hani yelpazeyle kolay kuruyan bir şey olsa da gerçekten yani ben sabahları hazırlanırken gözlük takmadan yaklaşık bir ya bir beş dakika falan bekliyorum. Böylelikle hani şuradaki bozulma oranını sıfırlamış oluyorum. Ve e, hani cildim ne kadar kolay emilirse emilsin şey setting spray ya da ne kadar kolay kurursa kurusun gerçekten çok önemli bir olay. Evet, makyajım bitti ve gözlüğüm olabildiğince rahat bir şekilde yerinde duruyor. Hatta ben direkt bunu kontrol ediyorum. Buralarda bir makyaj kalıntısı var mı? Yok. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım benim gibi <laughs> gözlük kullanan, lens kullanmayı beceremeyip de gözlük kullanmayı tercih eden canım ciğerim kardeşlerim bu yöntemleri kullanır. Sizleri çok kocaman öpüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye. <laughs>